Az önce Ece'nin söylediği işte Türkiye'de herkesin muhalif diye başının üstüne koyduğu isimlerin bir linç sonrasında katledilmiş Hasan Ferit'in ardından neler yaptığını görün. Buyurun.
Ferit Gedik'in olmasın, onun ailesine sabırlar dileyerek kapatmak istiyorum.
İçerideki milletvekillerinin de bir an evvel çıkıp yemin etmeleri, meclis çatısı altında yerlerini almaları, gazetecilerin bir an evvel tahliye edilmeleri, içeride masum yere yatan
Evet.
Hukukun üstünlüğünün tekrar sağlanması ve yargının gerçek bağımsızlığa kavuşması.
onlarca, yüzlerce asker yatıyor içeride. Yani bu tuzaklardan artık bu ülkenin kurtulması gerekiyor.
Evet.
Artık kapatalım.
Günün birinde güzel şeyler olacak diye umuyoruz.
Dileriz, dileriz.
Evet, siz de son olarak bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Yo, ben sizin ve değerli abim Uğur Dündar'ın bütün söylediklerine katılıyorum.
Gencecik çocuklar toprağa veriliyor.
Müjdat Gezen'in söylediklerine asla katılmıyorum. Çünkü o katıldığımız zaman <laughs> yargılanıyoruz. Kayda geçmesini de rica ediyorum. Müjdat Gezen'in
Evet.
Tekrar tüylerim diken diken oldu. Şimdi orada gülümsüyor gibiyim. İnanın orada ben dişlerimi sıkıyorum. Ben Hasan Ferit Gedik için çok üzüldüm o dönem ama sadece o değil, orada başka bir şey var. Yani herhangi bir gencin ölümünün ardından ona ailesine taziye dileklerinde bulunurken bu kahkahalar atılabilir mi? Hangi vicdan bunu yapar? Yılmaz Özdil'e orada ben özellikle soruyorum. Siz ne düşünüyorsunuz diyorum. Ardından bunları söyleyip kahkahalar patlatıyor. Çünkü orada özellikle sırf kendi görüşünde değil diye o çocuğun öldürülmüş, katledilmiş olmasını tek cümle bile etmeye değer bulmadığını gördüm ben orada. Bu çok acıydı, çok acı bir tecrübeydi. Önemli gazeteciler sandığımız kişilerin aslında sadece kendi çıkarlarını düşünen, kendi çıkarları için hareket eden insanlar olduklarını anlamam benim için en büyük hayal kırıklığı oldu. Mesleği bırakmamdaki en önemli nedenlerden biridir. Tek başıma çok savaştım. Ayaklarımın üzerinde durmaya çalıştım. Fakat bir kurtlar sofrasıydı. Bir Adanalı olarak doğru bildiğini söyleyen, kulis yapmayı bilmeyen biri olarak o kurtlar sofrasında onların ağzının payını veremedim. Onların yolundan gidemedim. Bu şekilde ilerledi hayatım. Enver, bilmiyorum ne söyleyeceğimi. Sen devral.
Şu şeyi de netleştirelim. Şaban'ın prens ve prenseslerinin egemenliği var mıydı sen bu kadar çırpınırken? İsim vermek zorunda değilsin ama insanlar anlayacaktır.
Şimdi bu işin magazinsel kısmı, ben o magazinsel kısma asla girmek istemiyorum.
Hayır, siz acı çekerken onu kastediyorum.
Hıı.
Mesleki olarak sigorta, maaş yoksa insanların özel hayatıyla ilgili söylemiyorum. Yani ona ben de girmem, dedikodu olur.
Hı hı.
Ben tamamen editoryal bağımsızlık ve iktisadi koşullar için soruyorum.
Hı hı.
Yani bir ayrım yapılıyor muydu?
Öyle bir iddia var. Ben, o iddiaları orada çalışırken diğer arkadaşlarımdan duydum, evet.
Yani birine 5 lira, birine 1 lira gibi ben de duydum da bunu delillendirmem mümkün değil tabii.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi